Ahlan.
Hadi hadi bırak.
Yalla takımımız.
Kaçan kum seri
Biliyorsun Nazdar burada. Trabzonspor Kulübümüz As Başkanımız e, sizin nezdinizde forma gönderdi. Ailesini ziyarete gittik, sizinle görüşmek istedi. Bak Nazdar kızımız burada.
Nasılsın kardeşim, iyisin?
İyiyim.
Sen nasılsın? Sen nasılsın?
Ne güzelsin sen maşallah.
Kalk kalk ayağa bakalım. Kalk başkan seni görsün. Bak formalarında.
Kaçan sen de konuş şununla.
Maşallah çok güzel ama.
Ha, yakışmış baş başkan.
Nasılsın Ertuğrul abi?
Ha.
Evet harika. Sen kaç yaşındasın?
Söyle.
Beş.
Beş.
Maşallah ya, çok büyük gösteriyorsun ama.
Hadi.
Seni biz ailenle maça çağıralım mı Trabzon'a, gelir misin?
Söyle söyle. Söyle.
Evet.
Tamam, ben şimdi seni yanındaki o arkadaşımız benim iyi arkadaşım. Seni ben o benimle iletişime geçecek. Biz seni ailenle beraber maça getireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hem seni sahaya da çıkartacağım.
Bak.
Tamam.
Başkanım hayırlı günler.
Aleykümselam. Selam kardeşim.
Aleykümselam başkanım, Allah razı olsun.
Sizi Trabzon'a bekliyorum, tamam mı?
İnşallah başkanım.
Organizasyonu yapacağım ben.
İnşallah, inşallah çok sağ olun.
Bu, kar bu kardeşimizi de sahaya çıkartacağız futbolcularla.
İnşallah, inşallah başkanım.
Hadi maşallah.
Allah razı olsun.
Başkanım ben de Nazdar'ın babasıyım. Gönderdiği için her şeyi çok teşekkür ederiz.
Memnun oldum kardeşim. Her zaman kardeşim, sağ olasın.
E, Trabzon'a. Seni götürecekler. Gö- e, gitmek istiyor musun?
Siracettin Alptekin. Şırnak İdil bir köyde oturuyorum. Nazdar'ın babasıyım. Oradan buraya kadar başım üstüne geldiniz. Çok memnun oldum. İstiyorum başarılı çıksınlar. Şampiyon olsun.
Kêfa me gelekî hat û ji bona xatirê me ji wa de hatin, ser serê me hatin, ser çavê me hatin. Ha ji birayê xwe elimî. Ê biçûçik bûye li cem bû wî de hingî hij wî taximî dikir û ew jî li cem elimî û kêfa me gelekî jê re tê ji bona xatirê kurê xwe em jî hij wî taximî dikin. Em dixwazin beşerlî bin. Silavê min ji wa re hene, gelek silavê min ji wa re hene û Xwedê bike daîm qizinc bikin.
Şimdi öncelikle Trabzonspor Kulübümüze, Ertuğrul Doğan Başkanımıza az önce de görüntülü aradık. Bizi kırmadı, aradı. Kendisi de teşekkür ediyoruz buradan. Şırnak'ın İdil ilçesinin Alaca köyünden.
Köydeyiz.
Güzel olur.
Ailemizi ziyaret ettik gerçekten. Çok duygulu, duygulu anlar yaşadık. Siz de buna şahit oldunuz. Trabzonspor Kulübümüzün ne kadar büyük olduğunu, Anadolu'da ne kadar ses getirdiğini kendiniz de gördünüz. Ertuğrul Başkanımız aileyi de bir maça davet etti. Önümüzdeki günlerde kulübümüz de As Başkanımız Zeyyat Kafkas'a özellikle de teşekkür ediyoruz. Böyle bir organizasyon sağladığı için. O yüzden de ailemizi de Trabzon'da ağırlayacağız Ertuğrul Başkanımızın misafiri olarak. Buradan da Ertuğrul Başkanımıza çok çok, çok teşekkür ediyorum gerçekten. Aileyi burada köyde ziyaret ettik. Çok mutlu olduk gerçekten.
Çok mutlu oldum.
Trabzonspor sevgisini ta Şırnak, İdil'in burası, burasına kadar gelmiş, aşılanmış buraya. Ama son dönemlerde özellikle geldiğimiz her yerde forma sıkıntısı var burada Trabzonspor'un. Burada özellikle Trabzonspor Kulübümüze bir daha çağrı yapıyorum sizin nezdinizde. Trabzonspor bu çocuklarımıza, yeni gelen, yeni yetişen nesillere forma göndersin. Özellikle talebimiz burada bir proje kapsamında. Bunu Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç yapabilir. Özellikle bu genç çocuklarımıza hem kulübümüze bir katkı olur, hem de buradaki yavrularımıza, miniklerimize de bir şeyleri olur, jesti olur. Bunu dile getirmek istedim. Bir kere daha Trabzonspor Kulüp Başkanımıza Ertuğrul Doğan'a teşekkür ediyoruz.
Bu ne?
Sana gelen forma futbolcular imzalamış ya. Bak, imzalamış.
Nazdar sen de büyüyeceksin.
Gördün mü? Buradan da ismini yazmış.
Nazdar.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Eşim fanatik bir Trabzonspor taraftarı. Küçüklüğünden beri öyleymiş. Sonradan ben de idrak etmeye başladım bu duyguyu. Trabzonspor büyük bir kulüpmüş. Hani sizin vesilenizle bir kere daha bunu anladık. Yani çok mutluyuz.
Bir tane videoyla başladı. Allah razı olsun. Gerçekten yoğun ilgi, yoğun alaka gördük. Ee, Trabzonspor Başkanı'na İbrahim Ertuğrul'a, taraftarına, Trabzon'a, herkese çok teşekkür ediyoruz. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Yani bu kadar şeyi beklemiyorduk. Allah razı olsun. Her şey için teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ederim.
Bizden buradan size kucak dolusu sevgi, selamlar.
Küçük küçük kızımız burada başkanım, onu da bir gör Nazdar. Asıl meşhur olan bak başkanım.
Merhaba.
Formayı giydirdiniz mi yavruya?
Aynı aynı imzalı, hem de kulübümüz imzalı gönderdi başkanım. İmzalı gönderince onu da çektik. Şu anda aileyi ziyaret ediyoruz, köye geçiyoruz şu anda.